Havalar yavaş yavaş soğumaya başlıyor, okullar açıldı. Yani kış hastalıkları, gripler, nezleler artmaya başlayacak, başladı bile. Tabii bir de yanında Covid riski var. Bağışıklığımızı güçlü tutmak bu yıl her zamankinden daha önemli. İlk akla gelen bal ve propolis takviyeleri. Peki alırken nelere dikkat etmek lazım? Nasıl kullanmalıyız? Burcu Kuruaslan yayına hazır. Burcu günaydın. Benim çevremde de var çok kullanan bu propolis takviyelerini ama hiç kuşkusuz dikkat etmemiz gereken şeyler var değil mi? Bir de tabii hamileler, emziren anneler kullanabilir mi? Çocuklarda kullanımı nasıl? Akıllarda pek çok soru var. Yanıtlar için seni dinleyelim.
Günaydın Hilal. Yüzyıllardır kullanılıyor aslında bal özellikle. Son yıllarda da propolisi sıkça duyar olduk senin de söylediğin gibi. Hemen Celal Çay'a dönmek istiyorum. Bal uzmanı yanımda. Efendim öncelikle balı sorayım. Çokça çeşit bal var kahvaltılarda tükettiklerimiz ama böyle şifa arıyorsak hangi balı tüketmeliyiz, ondan başlayalım.
Biz aslında Türkiye'de çok şanslıyız. Ülkemiz dünyada arıcılık sektöründe dünya ikincisi. Çünkü Çin'den sonra en fazla bal ve koloni sayısı ülkemizde. Hatta son yıllarda dünyanın en iyi balı Türkiye'de üretildi. Bu ödülü Türkiye'ye getirildi. Tavsiyem çok çiçekli ballar, polifloralı bal dediğimiz yüksek yaylalarda, Anadolu'muzun hemen hemen her yaylasında çok çiçekli ballar üretilir. Toroslarda da üretiliyor. Mesela şöyle çok çiçekli balın özelliği, arılar yüksek yaylalarda binlerce çiçekten toplar bu balı. Yani sadece bir baskın çiçek yoktur. Yüksek yaylalarda bir de ormanlar, ağaçlar olmaz. Herhangi bir bitki diğer bitkileri bastırmaz. Eşit diyelim, yani eşit sayılır bitkilerin dağılışı. Ve arılar yüzlerce, binlerce çiçekten getirdiği için her çiçeğin şifasını bir kavanozda toplar. Biz de sabah işe gitmeden, okula gitmeden bir kaşık ya da iki kaşık bunu ağzımıza attığımızda, kahvaltıda ekmeğe sürerek tüketmenize gerek yok. Yani bir tatlı kaşığıyla bir ya da iki kaşık attığınızda o günün güzel geçtiğini görebilirsiniz. Çünkü balın çok ciddi bir etkisi var insan vücuduna.
Peki sahte bal da çok duyuyoruz, görüyoruz, analizlerden de ortaya çıkıyor bazen.
Evet, yani evet.
Nelere dikkat etmeli tüketici, bunu anlayabilir mi?
Şimdi sahte bal sadece ülkemizde değil, tüm dünyada ciddi bir sıkıntı. Yani 5 eurolara, 3 eurolara bal satılıyor dünyada. Bunu bugün üretmenin imkanı yok. Arıcılık o kadar meşakkatli bir iş ki, yani bal bu kadar ucuz olamaz. Öncelikle ucuz baldan kaçınmalılar. İkincisi, organik sertifikalı ürünler tüketilirse burada sahtecilik biraz daha sıkı kontrol altında. Çünkü kovandan kavanoza kadar organik ürünler denetleniyor. Bu denetimde yani organik balın girme olasılığı neredeyse imkansız diyebiliriz.
Şimdi balı öğrendik. Sertifikalara dikkat edeceğiz. Çünkü anlaması çok zormuş. Laboratuvar ortamlarında anca anlanabiliyormuş. Bazen tadından anlıyoruz diyoruz ama o bizi yanıltıyor galiba, değil mi?
Evet, aynen. Evet, evet. Ya tadından anlayamayız bir balı. Çünkü artık yapay aromalar da kullanılıyor balda.
Yani siz onu, hatta o aromayı bazen aa ne kadar da güzel diyebiliyor bazıları, hani gördüğüm kadarıyla. Dolayısıyla laboratuvar analiziyle anca anlaşılabilir. Bir kavanoz balı da analiz etme durumumuz olmadığı için organik sertifikalı tüketirsek bu olasılığı sıfıra yaklaştırıyoruz.
Baldan sonra da en çok konuştuğumuz, özellikle ben çok sık biliyorsunuz izleyicilerimiz de artık koronavirüs geçirmiş doktorlarla, profesörlerle yayınlar yapıyorum. Her birine sorduğumda diyorlar ki hastalık sırasında öncesinde propolis kullandım. O yüzden çok da merak etmiştim ben de. Şimdi nasıl bir etkisi var sağlığımıza, kimler nasıl kullanmalı propolisi?
Propolis aslında nedir diye soracak olursak, propolis bitkiler taze filizlerini ve tomurcuklarını korumak için kendileri salgılıyor. Yani kendilerini korumak için salgılıyor. Sonra arılar bunu kovana getiriyor. Bitkilerin üzerinde biz onu böyle bazen yapış yapış görebiliyoruz. Ama kovana arılar fazlaca getirdiği için artık bu kadar miktarı bulabiliyor. Bu gördüğünüz bir ham propolis. Bunu bu şekilde tüketme imkanımız yok. Bunu işletmemizde, yani Türkiye'de yapan başka işletmeler de var. Alkolle ya da işte suyla ekstraktı yapılıyor ve bu şekilde tüketime sunuluyor. En büyük özelliği içerisinde çok fazla antioksidan ve fenolik madde olması. Bu da bağışıklık sistemini güçlendiriyor öncelikle. Antimikrobiyal ve antiviral, yani viral virüslere de karşı. Virüsler ikiye ayrılıyor. Bir DNA, bir de RNA, mRNA virüsleri. Son yapılan araştırmalarda mRNA virüslerine de etkili olduğu yönünde bilimsel yayınlar var internette de araştırdığımızda.
Kimler nasıl kullanabilir? Hamileler kullanabilir mi? Çocuklar kullanabilir mi? Ben de şimdi böyle almak için baktığımızda propolislere raflarda ya da internet üzerinden işte su bazlı olanı var, sprey olanı var. Birçok çeşidiyle karşı karşıya kalıyoruz. Hangisini kullanmak lazım bu anlamda?
Arı ürünlerini bir yaşından sonra herkes kullanabilir. Yani dozajı biraz değişebilir yaşa göre. Hamileler doktoruna danışmasına fayda var. Bizim çevremizde hamile olup tüketenler var ama hani özel bir durum olabilir, onun için doktora danışmasında fayda var. Mesela damla şeklinde propolisler var. Yani bundan her gün 20 damla tüketilebilir. Bir suya, meyve suyuna koyduktan sonra propolisin tadı biraz acıdır. Bir meyve suyu, özellikle tatlı bir meyve suyu tercih edersek o şeyi bastırır, acı tadı. Meyve suyuyla tüketilebilir, suyla tüketilebilir. Yine propolisin şöyle bir sprey formu var. Her sabah işe giderken, okula giderken ağza bir iki tane sıkılabilir ya da çantamızda taşıyabiliriz bu sprey formları. İş yerinde yani günün belirli saatlerinde ağzımıza sıkabiliriz. Ağızdaki bakterileri, virüsleri daha başlangıç aşamasında öldürebilir. Yine propolisin böyle ampul formatları var. Özellikle bu çocuklar için. Bunlar mesela içerisinde meyve suyu zaten var. Doğrudan bu şekilde tüketilebiliyor.
Şöyle dökebiliriz belki görmeleri için de şöyle.
Evet. Evet, bu şekilde. Doğrudan da içilebilir. Böyle bir bardağa da dökülebilir.
Yine propolisin böyle camda portakal suyuyla üretilmiş prepatları var ülkemizde. Hazır meyve suyu, içerisinde diğer ginseng, aselora gibi C vitamininin olduğu karışımlarımız var. Yine her sabah işe giderken kahvaltıdan önce bu tüketilebilir kendimizi COVID'e karşı koruyabilmek için. Bu tarafı kırdığımızda akmaz. Ama diğer tarafını kırdığımızda, bunu fizik dersinde de anlatırlar, hava almazsa akmaz. Bu şekilde tüketilebilir.
Her gün bir tane kış boyu özellikle kullanmamızda fayda var.
Her gün bir tane, evet. Bu da bağışıklık sistemimizi güçlendirecek, bizi virüslere karşı COVID-19 dahil güçlü tutacaktır. Yani şu anda kesin ilaç demek yanlış olur ama çok ciddi etkisi olduğu yönünde bir yığın makale var. En son Brezilya'da yapılan bir araştırmada hastalığın süresini kısalttığı görülmüş. Propolis kullanan hastalar daha çabuk iyileşmiş.
Çok teşekkür ederim efendim. Celal Çay anlattı bütün bu bilgileri bize. İşte merak edilen tüm soruları yanıtlamaya çalıştık. Hilal, sözü yeniden sana bırakalım.